Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarımız, sizler için iki bin yirmi iki Haziran ayı için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir, lütfen bunu unutmayalım. Bakalım Başaklarımızı ne bekliyor? Merkez enerjiniz, gündeminiz, etki. Mayıs ayında ne kalacak? Kalbinizde ne olacak? Aklınızda ne olacak? Gidişatta ne olacak Haziran ayında? Siz çevreye karşı sizin duruşunuz, çevre size karşı, umutlarınız, hayalleriniz, hedefiniz veya korkularınız ve Haziran ayı neyle bitiyor? Sonuç sizin için nedir? Şimdi burada ev, aile, eğitim, düzgünlük, doğruluk, dürüstlük, düzgün yaşam, ikilem, aile büyükleri, farklı durumlar, olaylar, insanlar, enerjiler, eğitim farkı, din farkı, kültür farkı, yaş farkı veya dediğim gibi evlilikle veya yasalarla ilgili bir durum. Merkez enerjinizde Azize var, gizemli, sessiz bir durumdur. E, gizli saklı bir takım durumlar, olaylar var. Ya siz birilerinden saklıyorsunuz ya sizin için olay şimdilik gizemlidir ve dokuz değnek bu korkulardır. Kendimizi savunuyoruz. Daha önce deneyimlerimiz var. Bu hoş deneyimler değil. Evet, yeni başlangıca hazırız ama tam olarak da kendimizi hazır hissetmiyoruz. Her ne kadar değnek elimizde yeşermiş de olsa, çiçeklenmiş de olsa yine de arkamızda ev var ve onu savunmaya almış durumdayız. Bu bizim ailemiz olur, yaşadığımız ev olur veya yaşadığımız e, deneyimler olur. Her nedirse arkamızda sakladığımız bir takım durumlar var ve buraya da etki Azize'dir. Yeni başlangıca hazırız ama acele etmiyoruz, beklemeye alıyoruz. Mayıs ayında ne kalıyor? Burada da bir karşı durma, burada da bir savunma var. E, sanki size müdahale etmeye çalışan bir takım durumlar, enerjiler ve siz hep elinizde değnek, burada da bakın kendinizi koruyorsunuz. Kızlar, sizin hayatınızda böyle bir erkek olabilir. E, biraz endişeli, korkuyor bir şeylerden ve burada hep kendisini savunuyor. Aslında ona saldıran yok, ona müdahale eden yok. Sadece insanlar yok, görüyorsunuz. Hep değnekler var. Ama insan sanki enerjisel olarak sanki bir saldırıya uğruyor gibi hissediyor kendisini ve savunmaya almış gibi. Bu gelen yazılar, haberler, mesajlar, konuşmalar, harekete geçme her nedirse buradan da insan kendisini savunabilir. İstemiyor, kimseyi kendisine yaklaştırmıyor. Bu Mayıs ayında kalıyor. Ve e, gündeminizde artık sessiz içimize dönüyoruz. E, altıncı hissimiz devreye giriyor. Kendimizi dinlemeye çalışıyoruz. Neden korkuyoruz? Neden karşı koyuyoruz? E, Gizemli durum nedir? Neyle ilgilidir? Veya gündeminizde böyle bir e, olgun, e, ne istediğini bilen, kendinden emin, ruhen çok yüksek enerjide olan bir bayan var ve siz de nedense korkuyorsunuz. Şimdi kalbinizde bir pişmanlık, bir üzüntü, bir kayıplar var. Kızlar, bu bir erkektir, eli kolu bağlı, burada pişman, bir şeysi kalmamış gibi insanın üzüntülü çıkamıyor işin içinden. Erkekler, bu sizin kendi enerjiniz, kendi ruh halinizdir. E, kaybettiğiniz kupalarınız var ama yukarıda iki şansınız var. Bir başınızı kaldırıp bir baksanız arkaya, burada duran kupaları göreceksiniz. Yani hiçbir şey kaybetmiş değilsiniz. Siz yıkılan, kaybettiğiniz kupalara bakıyorsunuz ama iki kupanız var. Bir yeter ki kafanızı kaldırın bakın ama yok. Kalben, dahilen, içinizden istemiyorsunuz. Hiçbir şansı değerlendirmek, görmek istemiyorsunuz. Aklınızda uzaklara uzaklara bir bakış var. Birisinin yolculuğu olabilir sizden uzakta, ta bir taraflarda bir, bir gelişmeler olup bitiyor. Siz gözünüzü dikmiş oraya bakıyorsunuz. Perspektif kartı da olabilir bu, ilerisi için e, bir planlama da olabilir. E, gelecek için bir şeyler planlıyorsunuz ya da sizden uzakta bir şeyler olup bitiyor ya da uzaklaşıyor sizden birisi ya da siz bir yerden uzaklaşıyorsunuz ve böyle uzaklara uzaklara dalıyorsunuz. Gidişatta bir teklif, bir kupa e, prensi geliyor gündeme. Küçük kısmetler olur, yazışmalar, konuşmalar, haberleşmeler, gönül işleri, barışmalar, çocuklar, her nedirse var ama nedense burada arkasını dönüp giden bir insan var. Yalnızlığına çekiliyor bu insan. Tek başına yollar aramaya çalışıyor bu insan. Kadınlar, sizden uzaklaşan, yalnız yaşamaya çalışan bir insan veya e, içine kapanan bir insan, erkek de olabilir bu. Ya da bu sizden yaşça büyük insanlardır, babanızdır, kayınpederinizdir, her kimdirse yalnız yaşıyor. Siz böyle kupayla gidiyorsunuz ama insan arkasını dönüyor, sırtını dönüyor gibi. Veya eşinizse bu, onun bir takım e, bir e, değişim değişimden geçiyor bu insan, ruhen büyüyor artık. Onun için onun biraz bir yalnız kalmaya, kendi başına kalmaya ihtiyacı var. Erkekler, bu sizin e, tüm gönül işlerine, tüm kısmetlere, tüm tekliflere arkanızı dönüp gitmektir. Bir yollar arıyorsunuz. Sizin çevreye karşı duruşunuz nedir? Siz bunu sanki bilinçli yapıyorsunuz arkadaşlar ya da sizin enerjinizde şeytani bir durum var. Artık nedir bilmiyorum. Merkez enerjinizde Azize olduğu için sizi de buraya bir yalnızlığa iten bir durumlar olduğu için sizin enerjinizde negatif bir takım durumlar var. E, yanlış kodlamalar var. Manipülatif durumlar var. Ya siz buradan uzaklaşarak birilerini manipüle etmeye çalışıyorsunuz, ya birisini kendinize bağlamaya çalışıyorsunuz, ya birisine istediklerinizi yaptırmaya çalışıyorsunuz. Her nedirse bilmiyorum. Burada bayan da olsanız erkek de olsanız burada hoş olmayan bir duruşunuz var sizin çevreye karşı.
Yani kıskançlık, bağımlılık, e, birisini kendisine bağlamaya çalışmak, birisini kullanmaya çalışmak, birisini e, yönlendirmeye çalışmak, birisine istediğini yaptırmaya çalışmak. Burada gelen tekliflerden uzaklaşarak hayır istemiyorum, aslında tam tersi insanlar yapışsınlar veya bu durum öyle bir, nasıl desem, yani böyle, yani tam tersidir. Bakın ermiş, almış başını gidiyor. Hiçbir şey istemiyor. Bu gidişattadır. Bu siz bile değilsenizse karşınızdaki de olabilir. Yani karşınızdaki de uzaklaşabilir sizden. Ee, ama sizin kendi enerjinizse, sizse burada uzaklaşan sizsenizse burada iki zıt enerji var birbirine. Yani şeytan ne yapar? Çeker, bağlar kendisine, bırakmaz, yapışır. E, toksik ilişki yaranır, toksik e, alışkanlıklar yaranır. E, yani bu da geldi sizde çıktı. Ya sizi bu duruma getiren bir olaylar, bir durumlar, birileri var sizi böyle şeytan enerjisine sarmış ve siz buradan uzaklaşmaya çalışıyorsunuz. Bu şeytandan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Ya da siz e, kendiniz manipüle ederek insanları, hani istemiyorum yan cebime koy gibilerden aslında istiyorsunuz ama şu anda böyle bir uzak duruyorsunuz. İstemiyormuş gibi davranıyorsunuz, yalnızmış gibi davranıyorsunuz. Ama aslında e, bir kıskançlık, bir bağımlılık, bir e, istediğini yaptırma olayı var. Çevre size karşı dünya. Çevrenin bir döngüsü bitiyor arkadaşlar. E, yeni döngüye geçiyor. Çevre temizlenmiş durumda. Yani toksik ilişkilerden, toksik insanlardan, bağımlılık yaratan durumlardan, olaylardan çevre temizlenmiş. Artık kimse sizden mesafede olan durumlar, olaylardır bunlar. Uzak insanlardır, uzak şehirlerdir, ülkelerdir, başka ülkelerdir, başka şehirlerdir ya da internet üzerinden olan biten bir takım durumlardır, olaylardır veya dediğim gibi çevrenizdeki durumlar, insanlar bir şey sıfırladılar, bitirdiler. Artık onlar bir üst aşamaya çıktılar. Yani sizden farklı olarak siz şeytanın enerjisinde kalmış durumdasınız. Ama karşınızdaki insanlar bu olguyu, bu nasıl desem gelişimi tamamlanmış, tamamlamış durumdalar. Şimdi e, umutlarınız, hayalleriniz, hedefleriniz, ev, aile, stabillik, güvence, bol bol para. E, saray gibi ev, saray gibi aile, <laughs> yani yaşam e, çok güvenceye alınmış bir durum. Umutlarınız, hayalleriniz, korkularınız ya olmazsa yine de ailevi bir takım durumlar var. Bundan da korkuyor olabilirsiniz sevgili Başaklar. Sonuç olarak ne elde ediyorsunuz? Dört kılıç ve hmm, Değnek prensi. Ee, bir içimize kapanıyoruz. Bir sessizlik, meditasyon ruh hali var burada. Dualar edebiliriz veya böyle geri çekileceğiz. Sakinleşmek isteyeceğiz. Ondan sonra acele etmeyeceğiz ama burada da bir teklif, yazışma, haberleşme, konuşma başlıyor. Onun dışında çocuklar gündeme gelebilir ya da yeni tekliflere yavaş yavaş acele etmeden açılabiliriz. Bazılarınızda bu çevrenizde olup biten durumlar sizi böyle e, sinirlendirebilir. Yani çok kızabilirsiniz, çok böyle e, kendi kendinizi içinizde yiyip bitirebilirsiniz. Çünkü burada bir döngü bitiyor, burada bir stabilleşme var. Hmm, bu sizde bile değilse umutlarınızda var, hayalinizde var ama diğer tarafta da korkularınızda da var. Belki de bu gizli saklı bir takım durum, olay var. Burada gönül işleri var, uzaklaşan bir enerji var. E, bu sizde hmm, bir problem yaratıyor sizin için. Ama karşı taraf için, bakın dışarıda çevrenizdeki insanlar için bir döngü bitiyor ve oraya bir stabillik geliyor. Bu da sizi korkutabilir. Görüştüğünüz insanlar varsa evlenebilirler. Bu sizi korkutabilir. Sizden uzaklaşabilirler. Sizin umudunuzda stabilliği korumak var. Ama korkularınızda uzaklaşan insanların bir stabilliğe doğru gitmesi var. Ve sonuç olarak dört, dört kılıç sessiz, sakin bir pauzaya almak, geri çekilmek, içimize dönmek ve yavaş yavaş teklifler, haberleşme, konuşma, yazışma, çocuklar gündeme geliyor veya bir aktiflik. Evet arkadaşlar, sizler için açılımımız bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.